Kazma verin.
Evet, ölüp ölüp geliyorlar. on kişi neredeyse bastı anasını satayım ya. S S S A. Armoni kalanına çatmayacaktınız lan. Neredeyse hepsi yarımda beyler. Aa, volkanik gece.
Elbet bir gün ekleyin. Ekle elbet bir gün.
Hayır, o şerefsiz kanka. Editler. Kanka editler nerede? O ben karlı döndüm ha. Kanka burayı bir düzenleyelim, sonra hepsini tek yavaş yavaş içeri alırız.
Oğlum çık çık.
Lan! Ben yapmadım. Lan ölüyorum. Kim çıkarttı onu?